Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni sorarsanız şükürler olsun Allah'ıma iyiyim. Evet, günlük işlerimi toparladıktan sonra akşam yemeği için, akşam menüsü için hazırlıklarımı tamamladım. Bütün aşamalar tamam yani. Sıra geldi yemeklerimi pişirmeye. Arkadaşlar evet, bugün menümüzde neler var? Yani garibanların menüsünde ne olur diyeceğim ama artık bakliyatlar da çok uçuk fiyattalar. Yani mesela bir şeker fasulyesi vardı 250 TL. Böyle bir daha bir daha baktım, gözlerimi ovuşturdum. Ne dedim ya, 250 TL mi? Hele dedim sen dedim nohut al dedim. Bir de oradan uygun bir tane fasulye aldım. <laughs> Evet arkadaşlar, ben ne yaptım? Akşamdan nohutlarımı ıslamıştım. Ben nohutu daha çok seviyorum. Islamıştım, haşladım. Biraz yumuşama kıvamına gelince nohutlarımı süzdüm. Ondan sonra süzdüm. Soğanlarımı ince ince doğradım. Az bir şey kıyma çıkarttım. Valla öbür taraftan kablo uzatma derdine şu açıyı aldım yani. Tabii ki bir yığın bulaşık. Makineyi doldurdum. Şu anda çalıştırmadım ses yapmasın diye. Sabahki bulaşıklarım dağ gibi oluyor. Anlamsız bir şekilde dağ gibi bulaşığım oluyor. Güzel işte sildim ettim tezgahımı filan. Buraları süpürdüm, paspasını yaptım. Kediler içeri dışarı. Sürekli devir daim acıkmalar. Böyle bir durum yani. Cam aç cam ört. Arada bir tane girişte baş belası var. Öyle çığlıklar atıyor ki artık. <laughs> Yani onu çıkartıyorum falan dışarı. O gene bir şekilde aşağıdan giriyor sanırım arkadaşlar. O aşağıda bir depo alanı var. Oranın camları açık. Oradan giriyor. İstese oradan da gidebilir ama orada inatla çığlık atıyor, bağırıyor. Beni görünce de yani çekmeye kalktığım zaman da susuyor hayvan. Yani gerçekten öyle çığlıklar atıyor ki ama beni birini gördüğü zaman ya da beni gördüğü zaman susuyor tamamen. Evet arkadaşlar, tencereme sıvı yağımı alıyorum. Yeterli. Sonra soğanlarımı alıyorum. <coughs> Soğanı da bayağı doğramışım.
Şöyle altını kısıyorum. Birazcık kavrulsun istiyorum. Evet. Sonra pirincim var. Pilav yapacağım. Pirinç pilavı. Biraz çokça yapacağım. Biraz da çokça dedim. Herhalde 2-3 su bardağı kadardır. Normalde bir su bardağı yapıyorum ama bu sefer öyle yapacağım. Uzun zamandır yapmıyordum zaten. Nohutun yanında yenir. Yani. Ne yaptım ben? Hamur mayaladım. Dünkü bir tepsi börek gitti. Yok arkadaşlar. Bir tepsi börek yedik. Ekmeğim yok şu anda. Bazlama yapacağım. Ben bunları halledene kadar onun mayası gelir zaten. İşte pirinç ıslamıştım arkadaşlar. Böyle ben pirinci sıcak suyla tuz atıyorum, ıslıyorum. Yani güzel bir pirinç pilavı yapmanın püf noktaları bence bana göre. Yani güzelce pirinçlerimizi evet sıcak suda bekletip tuzlu suda bekleteceğiz. Ve güzelce bol bol nişastası gidene kadar yıkayacağız. Sonra güzel süzülecek pirinç. Süzüldükten sonra yağda kısık ateşte uzun bir süre kavuracağız. Yani sonrasında da zaten kavururken tuzuyla birlikte kavuracağız. Uzun bir süre kavrulduktan sonra yani böyle kaşıkta pirinçler böyle top top olacak. Yani onu görebileceksiniz. Sonrasında sıcak suyunu yani kaynamış suyunu ölçüsünü ayarlayacaksınız göz kararı. Yani ben göz kararı yapacağım çünkü. İsteyen tereyağı kullanabilir. Kavrulduktan sonraki aşamada kaynar suyunu verdikten sonra içine biraz margarin ya da tereyağını o şekilde atıp kapağını kapatırsak güzel bir pilav olur. Ama ben tereyağlı yapmayacağım bu sefer. Yapmayacağım. İlk başta güzel cazip falan gelse de ben sıvı yağ ile yapacağım arkadaşlar. Şöyle, neden kıymam süzgeçti arkadaşlar? Ben kıymaları bölüp dolaba Poşetlere koyuyoruz yani poşetlere, saklama poşetlerine. Onlara koyduğum zaman onu düzleyip bir şekilde koyuyorum. Ama nedense hep unutuyoruz arkadaşlar. Çıkartmayı bir türlü unutuyoruz yani. Ya da erken olduğunu düşünüyorum, bozulur korkusuyla. Şöyle neden süzgeci aldım? O poşeti hemen bir suyun içine koyuyorum ben. Soğuk suyun içerisine. Orada çözülüyor. Çözülürken bayağı bir büyük kabın içine koyduğum için oradan düşüyor. İçi su alıyor. Su alıyor derken temiz bir su zaten. Temiz bir suya koydum. Şöyle ben de süzülsün diye süzgecimi almıştım kıymaları. Evet. Biraz da kıymasıyla kavrulsun. Yani bunu nohut, bakliyatlar böyle kemikli etli. Yani kemikli et, dana eti gibi şeylerle daha güzel olur ama kuşbaşı da olabilir ama onlar yoksa şöyle bir avuç kadar kıyma da lezzet verir. Bu işlemi görür. Evet, bol soğanlı. <coughs> Şöyle kıymalarım kavrulsun. Sonra salçasını vereceğim. Biber salçası, domates salçası vereceğim. Toz biber, pul biber. Arkadaşlar, süreyi fazla tutmak istemiyorum. Bu yemeğimi koyacağım ocağa. Evet, salçam da kıymalarım, soğanlarım güzelce kavruldu arkadaşlar. Bu aşama önemli tabii ki. Salçayı da güzel kavurmak gerekiyor. Ben şimdi nohutlarımı ilave edeceğim. Şöyle bir çevireceğim. Hepsi birbiriyle özleşsin, karışsın. Evet. Tuzunu da ilave edeyim. Pul biber yakışır. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz biber. Şöyle. Şuradan sıcak suyumu Şimdilik bu kadar su yeter. Nohutları daha tanımıyorum. Daha nohutlarla tanışmadık arkadaşlar. Çok su içmeyi mi sever yoksa sevmez mi? Ona göre, onun isteğine göre hareket edeceğim. Onu şimdi şuraya alıyorum. Burada ya da şöyle bir kaynasın. Kapağını örtüyorum. Şöyle pilav tenceremi alıyorum. Bu arada şunları kaldırayım elimin altından. Evet. Hatta durdurayım. Evet, yağımızı alıyoruz. Pilav yağı sever. Fazla da abartmıyoruz. Ben arpa şehriyeli pirinç pilavını daha çok seviyorum. Sadesini sevmiyorum. Evet. Şunu da kaldıralım. Böyle iş yaparken de bir yandan kaldırmayı seviyorum arkadaşlar. Kalabalığı sevmiyorum. <coughs> Normal şartlarda. Güzelce süzülmüş şu kadar pirincim var. Aa, bu çukur olduğu için fazla gözükmüyor ama var yani. Yeterli. Şehriyelerimizi güzelce yakmadan kızartıyoruz. <coughs> Günden güne büyüyoruz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarım var yine. Her gün geliyorlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler, sefa getirdiler. Benim dünyama, benim evime, benim mutfağıma, benim yaşantıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ki kanalı olanlarınıza elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum. Tabii ki kanalınız varsa, sen bana gelmişsen, beni insan yerine koyup değer verip gelmişsen, tabii ki arkadaşım ben de sana geleceğim. Olur mu öyle şey gelmemezlik? Tabii ki geleceğim. Asla es geçmeyeceğim. Düzenli gelene düzenli gidiyorum. 2 günde gelene 2 günde gidiyorum. 3 günde gelene 3 günde gidiyorum. Yani bu kadar da dürüstüm yani. Artık 3 yorum yazana 5 yorum yazmıyorum mesela. Kendi değerimi kendim düşürmüyorum en azından. Evet arkadaşlar. Şehriyelerim oldu. Fazla böyle içinde kara böcük gibi olsun istemiyorum. Öyle tam renginde olsun istiyorum. Çok güzel ablalarım gelmiş. Onlara da izledim. Onlara da baktım. Yorum yazabildiklerime yazdım. Yazamadıklarım var. Tabii ki döneceğim. Beni izleyen, beni destekleyen, beğeni atan, yorum yazan herkesten Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten benim moral kaynağım oldunuz. Benim yalnızlığımı giderdiniz, öyle söyleyeyim gerçekten. Ben yalnız bir insanım. İçine kapanmış bir insanım. Böyle yaşamak için direniyorum. Hani var ya Rafet El Roman'ın bir parçası. Direniyorum hayat acılarına, direniyorum hayat diye. Öyle. Allah'a isyan etmemek için sabredip şükredip yaşamaya çalışıyorum. Her şeye rağmen, bütün kötü olumsuzluklara rağmen, bütün kötülere rağmen, bütün hayatıma, canıma kastetmişlere rağmen. Yani ben konuşamıyorum arkadaşlar fazla. Evet. Şöyle tuzunu atayım, tuzuyla kavrulsun.
Bu bulgur pilavına göre az tuz ister. Bulgur pilavı daha fazla tuz ister. Onu da umarım şeyinde atabilmişimdir. Tuz da olmasın da yine hani az, tuzu az olursa sorun değil. Evet, ne güzel kavruluyor. Çünkü normalde dediğim gibi şeyde, granitlerde, teflonlarda pilav yapmayı çok severim ama bunu da şeyince yaparsak, işte tenceremiz kuru, tam bir kuruduktan sonra yağını koyarsak, pirinçlerimiz de güzel süzülürse sorun olmuyor. Ama bunlara dikkat etmediğimizde o pirinçler onun tabanına yapışıyor. Böyle kavurmak bir işkence oluyor. Parçalanıyor da daha, yani parçalanıyor bir de. Böyle paramparça oluyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi olayın kötü yanı kamerayı camın önüne koyduğum için hırkayı da giydik, böyle giyindik tabii ki. Şey oldu, sıcak, bir de tam ocağın yanındayım ya, sıcak bastı. Bu olayı şimdi çözerim ben aslında. Tüylü hazırda bekliyor. Yapacak bir şey yok. Geliyorsa da gelsin. Yani şu anda ben bunaldım. Ocamı biraz aralamam gerekiyor. İşin buraya kötü yanı. Yo, gelemezsin. Evet. Gelebilir misin? Gelir ya o. Gelir. <laughs> Sürtmeye çalışıyor. Evet. Mücadele başladı. Girer yani, oradan girer diye düşünüyorum ben. Ben bunu kavurup duruyorum ama bu su buna yetmez. Sıcak su yapmam lazım. Daldım gittim arkadaşlar size. Sizinle sohbete daldım arkadaşlar. Bir de tüylüye daldım. Böyle mesela kavruldukça pilav böyle şey olur. Hissedersiniz onu. Kıyır kıyır olur. Böyle toparlanır. Top top olur. Yani güzel bir lezzetli. Hatta böyle lezzeti de artar. Evet, başardı tüylü. Kamerayı evet atladı.
Suyum kaynayana kadar kavuracağım arkadaşlar. Şimdiden 18 dakika oldu bile. Hamurumun mayası geldi. Ben şimdi bazlama yapacağım. Evet arkadaşlar, ben pilavım oldu, demlenmeye bıraktım. Nohutum hala pişmeye devam ediyor. Evet, tavam ısındı. Şöyle ilk bazlamamı tavama alıyorum. Ben bazlama hamuruna kesinlikle süt falan koymuyorum. Sadece un, tuz ve sıcak suyla yoğuruyorum. Yani mayasını atıyorum. Bu şekilde mayası geliyor. <coughs> Bayağı olur yani. 4 tane olur tahmini yani. Hava yine bugün karanlık. Böyle bir kapalı bir hava var İstanbul'da. Evet arkadaşlar, bazlamam pişiyor. Kendime bir kahve yaptım. Acıkıyorum ama şu anda kahve içmek istedim. Çünkü zaman var, ekmeğim pişecek falan filan. Oo, bol köpüklü. <coughs> Evet arkadaşlar, benim akşam menüm böyle. Akşam yemeğimde nohut, pirinç pilavı, acı turşularım var. Turşudan yana sıkıntım yok. Turşularım çok. Domates turşusu, süs biberi turşusu, balık biberi turşusu. Kuru soğan olduğu zaman zaten yeterli. Yani yanında güzel gider. Salata yapmayı düşünmüyorum. Turşu, kuru soğan, yoğurt.
Evet arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz bugün? Menünüzde neler var? Öğün bitmiyor. Her gün ne yapacağım, ne pişireceğim derdi. Yani öyle. Kadınların işi zor. Kadınların işi çok zor. Keşke değer bilseler yani. Keşke kadına değer verseler. Kadının şeyi yok ya, değeri yok yani. Kadın olmak zor. Çok zor. Yani kadının işini hafife alıyorlar. Yani kadın ne yapıyor, ne iş yapıyor? Ay ne var ki? Akşama kadar evdesiniz. Ne yapıyorsunuz ki? Gibi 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 birçok şeyler yani. Hepimizin başında var yani bunlar. Bir bana özel değil yani. Bir gün yalnız kalırlarsa görürler kadının işi zor muymuş, kolay mıymış. Yani vallahi pisliklerinde boğulur bunlar ya. Gerçekten bak. Bunlar pisliğinde boğulur yani. Her şey önlerine geliyor. Her şey hazır, her şey. Bir işe gidip gidiyorlar, bir işten geliyorlar yani. Hani tek bir işleri var yani, bir işine gidip geliyorlar ama biz onu düşün, bunu düşün, şöyle mi böyle mi? Yani bütün gün ne yaptığın belli değil. Evin içinde dolandır dolandır. Yapıyorsun, temizlediğin yer geri batıyor. Yıkıyorsun, geri kirleniyor. Yani bir maaş veren de yok bize. Bir maaş veren de yok yani. Bir para da almıyoruz biz bunun karşılığında. Biz çalışıyoruz, biz çalışıyoruz. Biz oturuyoruz, yatıyoruz. Biz yatıyoruz ya. Başka kadınlarla karıştırılıyor herhalde. Zaten o var ya, kadın olmayan, kadın gibi davranmayan, anne olamayan, anne olmamış, eşlik yapmayan kadınlar zaten baş tacı.
Nohut kıvama geldin ama nasılsın? İyi misin? Hava nasıl oralarda? He? Buralarda hava çok sıcak. Sen böyle saatlerdir saatlerdir kaynıyorsun ve bir bakayım sen kıvama geldin mi? He? Kaşıkta tık tık ediyorsun ama. Hı. Diyorsun ki benden bir şey olmaz. Sen beni ne kadar kaynatsan da ben senin istediğin gibi böyle ağızda eriyen bir nohut olmam mı diyorsun? Olursun, olursun. Olursun. Ben seni o kıvama getiririm. Sen kayna. Evet. Ekmeğim de oldu mis gibi. Pirinç pilavımı. Dinlenmek bu kadar yeter sana, değil mi? Sen zaten var ya, sen var ya harikasın. Sen böyle var ya, kapağını açtım senin, ben buradayım diyorsun ya. Ben harikayım, ben muhteşem diyorsun sen. Şu güzelliğe bak ya Rabbim. Şu inceliğe bak, şu zarafete bak, şu olağanüstüne bak ya. Şu yani var ya, sana övgüler azdır. Sana ne kadar övgü yapsam azdır. Pilavım benim. Seni böyle bir havalandırayım ben. Öyle gerçekten sen havalanmaya layıksın. Seni ben bir havalandırayım. Tekrardan seni yerine bırakacağım. Sen tamamsın. Sen 10 numarasın. Öyle hamur gibi yapış yapış değilsin mesela. Mesela kepçeme sarmıyorsun. Beni üzmedin, beni yormadın. Böyle sözümü dinledin yani. Heh, ben ne dersem onu yaptın, değil mi? Ama nohut öyle mi? Hala tıkır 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 kaynıyor. Neye kaynıyorsa. Evet arkadaşlar. Pilavım tamamdır.
Bu ekmeğim de tamamdır. Ben bunun altını kapatacağım. Şuraya sofra bezimi alacağım. Bu soğuyunca böyle soğuyacak, içini çekecek ya. Bakın muhteşem yani. Ben öyle sütlü bilmem neydi tahta gibi kuru ince bazlama yapmıyorum, sevmiyorum. Yumuşacık ekmek yani. Bu ekmek. Evet. Evet arkadaşlar. Daha benim hamurum var. Bir yandan da kabarıyor bakın. Fosur fosur kabarıyor bir yandan. Biraz mola verdikten sonra yapacağım bunu ben. Şu anda yok yani. Şu anda o gücü kendimde bulmuyorum. Evet arkadaş, nohutum da şaka bir yana yani pişiyor yani. O çok saat olmadı. Ben altını biraz şimdi yeni açtım az önce. Kısık ateşte pişiyor. Düdüklüye koymadım. Düdüklü sesi falan hani rahatsız ediyor ya. Bir de onu da kontrol edemiyorum ben. Ya fazla pişiyor ya bilmiyorum ya. Ben zaten yıllardır düdüklü kullanmıyordum. Yani zaten akşamda ıslattım. Suda biraz haşladım falan. Düdüklü de aynı. Yani 5-10 dakika erken pişiyor. O ayrı bir konu da. Bakın görebiliyor musunuz? Çok az daha pişmesini istiyorum. Evet arkadaşlar, beni izlenip beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Ama hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olunuz. Ben sıcaktan şu anda piştim. Hatta yüzüme yansıyor, kızardı benim yüzüm. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere. HüLYa ÇeLiKer'in kanalında kalın.